Haftanın son iş gününden herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, e, baktığımda önümde yine önemli notlarım var. Ekonomist Murat Sururi Özbülbül ile karşımızda, o zaman hemen başlayalım. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru. Sadece haftanın son iş günü değil, üçüncü çeyreğin son günü, Eylül ayının son günü ve aslında yılı bitireceğimiz son çeyreğe gireceğimizin de başlangıç noktası diyelim.
Evet. Evet.
Son çeyrek önemli değişimlere gebe olacak, önemli olaylara gebe olacak sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada.
Evet. Ama Türkiye'de bizim için çok daha zor geçecek herhalde diğer çeyreklere göre. Peki, e, önümdeki notlara baktığımda S and P'nin bir açıklaması var. E, enflasyonla, Türkiye'deki enflasyonla ilgili hem büyüme tahminlerini yükseltmiş Türkiye ile ilgili. E, ayrıca enflasyonla ilgili de şöyle bir argüman sunuyor. İşte yüzde seksen, e, olan enflasyonun genişlemeci politikalar nedeniyle bir süre daha yüksek gideceğini, fakat iki bin yirmi üçe geldiğimizde enerji fiyatlarının daha ılımlı hale gelmesi ve biraz da baz etkisiyle kademeli olarak azalarak yüzde kırka kadar geleceğini söylüyor. Gerçekten iki bin yirmi üçte yani enerji fiyatlarının daha ılımlı hale gelmesi ve baz etkisiyle böyle yüzde kırkları falan görebilir miyiz bu halimizde?
Şimdi <clears throat> tabii bütün ekonomistler öngörülerinde bulunurken bir takım varsayımlar yapar. Arkadaşlar da işte bir takım varsayımlar yapıyor. İşte herkes bu baz etkisine çok takmış vaziyette. Kimse faz etkisini düşünmüyor.
Hı hı.
Yani geride e, tabiri caizse eşek yüküyle bir üretici fiyatlarından kaynaklanan faz etkisi var. Yani üreticilerin fiyatları çok artmış fakat bunu şeye yansıtamamışlar. Adını siz söyleyin. E, fiyatlarına yansıtamamışlar. Görünen o. Şimdi burada böyle bir faz etkisi varsa bu zaman içinde yansıyacak. Bir baz etkisinin ortaya çıkmasını beklemek ne kadar veya bu baz etkisinin çok etkili olacağını düşünmek ne kadar mantıklıdır? Bunu bir sorgulamak lazım. İki, geçen sene Aralık ayındaki zıplamayı, enflasyon zıplamasını ve bunu yaratan sebeplerin devam ettiğini görüyoruz. Yani aynı kafada gidiliyor, faizler indiriliyor. Faiz indirildiği zaman enflasyonun düşeceğini iddia ediyorlar. Bunu bir yıllık yaşananlardan dahi ders almadan iddia eden arkadaşlar var. Hala yani faiz düşer, enflasyon düşer, işte faiz düşer, yatırımcı yatırım yapar falan filan diye e, öngörülerde bulunuyorlar. Bir, bunun ne kadar gerçekçi olacağını düşünmek lazım. İki, önümüzdeki sene e, her iki tarafında kazanmak zorunda olduğu bir seçim var.
Evet.
E, bu seçim Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki belki en önemli seçim. Yani milli egemenliği savunanlarla, demokrasiyi savunanlarla, milli egemenliği değil şahsi egemenliği savunanlar ve demokrasiden pek hoşlanmayan otokratlar karşı karşıya gelecek. Burada halk bir tercihte bulunacak. Şimdi herkes burada iktidar dahil, herkes burada halkın tercihini etkilemek için bir şeyler yapıyor. İktidarın elinde şöyle bir imkan var, kese var. Kesenin ağzını açarak bol keseden, bu hani rahmetli Süleyman Demirel'in kim ne verdiyse benden beş bin fazlası dediği gibi bol keseden bir takım maddi imkanlar dağıtmak. Bu bütün iktidarların seçime giderken yapmayı sevdiği bir iştir. Zararını bile bile yapmayı sevdiği bir iştir. Ama netice bütçe dengelerini alt üst eden genişlemeci politikalardır. İşte en son iki yüz elli bin konut gibi. Netice itibariyle böyle bir e, şeyde, ortamda genişlemeci para ve genişlemeci maliye politikaları uygulanırken ki bazı maliye politikalarını zaten uygulamaktan vazgeçemiyorsun. Yani dokuz milyon Suriyeli'ye bakıyorsun. Buraya harıl harıl para gidiyor Ebru. Dolayısıyla enflasyonun düşmesi için bir sebep yok. Şimdi bakın çok net söylüyorum. İnsanların kafası enflasyon konusunda karışıktır. Herkes e, ki birçok iktisatçı arkadaş bile o iktisat birinci sınıfta öğretilen arz talep dengesiyle fiyat oluşur hikayesinden hareket eder. Enflasyonla arz talep e, dengesi yüzünden fiyatların değişmesi konusunu birbirine karıştırdılar. Şimdi biz ülke ekonomisinde bir de paranın arzı ve talebiyle ilgili bir konu olduğunu unuturuz. Enflasyon tamamen bundan kaynaklanır. Eğer siz para arzını arttırırsanız o ya da bu şekilde enflasyon olur. Paranın satın alma gücü düşer. Bunun arz, talep vesaire falan bir ilgisi yoktur. Onlar başka konulardır.
Hı hı.
Fiyatları etkiler mi? Etkiler ama aynı anda hem alınan hem satılan bütün mal ve hizmetlerin fiyatını etkileyemez. Şimdi bir kere enflasyonun tamamen parasal bir olgu olduğunu anlamak lazım ki enflasyonla mücadele edebilirsin. Enflasyonla mücadele etmek için iki tane yol var kardeşim. Bir tanesi sıkı para politikası uygulayacaksın. İkincisi sıkı maliye politikası olacak, uygulayacaksın.
Evet.
Sıkı maliye politikası ne demek? Sen bütçe harcamalarını kısacaksın, düşüreceksin. Hani bugün mesela E Y T sorununa falan yol açan şu meşhur I M F'in e, kısıtlamaları vardı ya. İşte onlar sıkı maliye politikalarıydı. Hala uygulanıyor. E, devlet lüzumsuz harcama yapmayacak. Böylelikle vergi gelirleri yetecek. Para basmak zorunda kalmayacak. Borç almak zorunda kalmayacak. Bu bir. İki, sıkı para politikaları dedik ya, paranın arz ve talebi. İşte faiz paranın talebini etkileyen bir e, unsur. E, sen para arzını düşüreceksin. Fazla arz ettiğin para varsa aynı Amerika'nın, Avrupa'nın yaptığı gibi geri toplayacaksın.
Evet.
Faizini arttırarak da talep yaratacaksın o paraya. Bunları yapmazsan enflasyonla mücadele etmezsin. Enflasyonla mücadele etmediğin zaman enflasyon kendi kendine hadi ben artık biteyim demez. Bu tür bu ülkede biz otuz beş kırk yıl süren yüksek enflasyon devrini yaşadık.
Bütün bunların yanında zaten yüzde kırk fahiş miktarda yüksek bir enflasyondur. Yani bütün dünya enflasyonunu yüzde iki, iki buçuğa düşürmeye çalışırken yani biz inşallah yüzde kırka düşeceğiz diye sevinmek yani bana tuhaf geliyor.
Evet. İşin en acı tarafı da o zaten. Peki, e, baktığımızda yirmi üç Eylül haftasında Murat Bey vatandaşlar şirketlerde döviz satmış. Vatandaşlar dolarize olmaktan vaz mı geçiyorlar acaba, ne dersiniz? Yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı iki milyar yedi yüz elli iki nokta bir milyon dolar düşüş göstermiş. E, gerçek kişilerin döviz mevduatları bir milyar, e, altı nokta doksan milyon dolar, tüzel kişilerin ise bir milyar yedi yüz kırk beş nokta yirmi milyon dolar azaldığı görülüyor açıklanan rakamlarda.
Şimdi e, bizim e, vatandaşımızda şöyle bir eğilim vardır. Önce dövize geçer, dövizden gayrimenkule geçer. Bu böyle bir sarmaldır. Yani herkes parasını eninde sonunda arsa ve binaya park eder. Çünkü en risksiz, en kendini enflasyona karşı koruyacağını düşündüğü bir şeydir. E, bu yüzden de ciddi bir talep vardır gayrimenkule. Gayrimenkul kira getirisi açısından cazip bir yatırım olmadığı halde insanlar başka çıkış yolu bulamadığı için gayrimenkule yatırım yaparlar. E, bu muhtemelen bu yüzdendir. Bir de ay sonu e, bu tip dalgalanmalar normal. Yani e, bir de insanların bozdurması gerekiyor işte e, dönem dönem. E, bu tip etkenlerdendir. Türkiye'de dolarizasyon e, tarihi zirvededir. Niye tarihi zirvededir? Zaten kur korumalı mevduat dediğimiz şey de dolarizasyondur. Yani e, elinde döviz tutmakla dövize endeksli bir hesap tutmak arasında bir fark yoktur. Sadece isim farkıdır. Yani senin bankaya yatırdığın döviz hesabı da aslında e, döviz endeksli bir e, hesaptır. Yani ancak eline efektif döviz, yani o kağıt çil çil e, dolarları alırsan o e, farklı bir şeydir. Ama yani döviz endeksi hesapla döviz hesabı arasında ciddi bir fark yoktur.
Evet.
Şimdi şeyi de e, bugün işte şirketlerin e, kur korumalı mevduata dönüşü için son tarihi otuz Haziran'da, o güncellendi. Bir gün kala güncellendi. otuz Eylül yapıldı. Yani e, ilginç işler bunlar.
Evet. Evet, yapılan pek çok şeye gerçekten hani şey yorum da yapamıyor insan çünkü mantığı
Heterodoks, heterodoks Ebru, heterodoks politikalar bunlar.
Yok, evet, o dün söylenenleri, şey iki gündür, yani dünden beri insanlar televizyonda telaffuz etmeye bile uğraşırken ciddi vakit geçirdiler. Ne demek istedi, ne anlatmak istedi diye.
Yani acaba ne demek istediğini kendi biliyor mu? Şimdi e, Ben e, bir takım şimdi akademik toplantılarda sen akademik kavramlarla konuşabilirsin ama halka yönelik seslendiğin toplantılarda çok bilmişlik taslamak, böyle herkesin bilmediği kavramları kullanarak bir şey anlatmaya çalışmak. Ya herkesin bilmediği kavramlarla derdini anlatamazsın kardeşim. Yani herkesin anlayacağı şekilde anlatır.
Derdini anlatmak mı yoksa ekonomiyi ben biliyorumu göstermek mi?
Bak, biliyorum mu demek. Ya ben e, dün yazmıştım ekonomi bilmeyen ekonomi bakanı diye, herhalde ona cevap olarak falan.
Orası ayrı bir şey.
Ya ben de biliyorum bak ekonomi hoca diye yazdı, konuştu. Bu arada bak dış ticaret açığı on bir nokta iki milyar dolara yükseldi.
Evet.
Ben Türkçe anlatıyorum.
Evet, tamam.
Herkesin anlayacağı dilden anlatıyorum. Dış ticaret açığı böyle yükseliyorsa Ebru, senin kurun doğru noktada değildir.
Evet.
Döviz şu anda Türkiye'de çok ucuz. Bu ne demektir? Ne kadar baskılarsan baskıla bir nokta gelecek, döviz patlayacak demektir. Şimdi bunu ben biliyorum. Anlatıyorum. Bunu bütün ekonomistler biliyor. Bütün tüccarlar biliyor. Bütün ahali biliyor. Dolayısıyla ucuz bulmuşken ya döviz alıyor ya dövize endeksli işte hesaplara vesaireye giriyor. Bu kadar Türk lirasından kaçış varken sen enflasyonu kontrol edemezsin.
Peki az önce konut dediniz Murat Bey. E, Amerika'nın eski Hazine Bakanı Summers'tan da e, işte A B D konut piyasasındaki çöküşün ilk emarelerinin görüldüğü e, Ağustos iki bin yedi benzeri bir kaygı yaşıyorum. E, bugün de geçerli olabileceğini bu kaygının söyledi. Ne dersiniz, tekrar öyle bir şey yaşanabilir mi? O iki bin yedide yaşanan mortgage krizi gibi bir şey.
Yani e, kapitalist kapitalist sistem ve özellikle neoliberal sistem gelir yaratmak yerine borç yaratarak büyümeyi tercih ediyor.
Hı hı.
E, bunu bizim devletimiz de yapıyor, e, ekonomi yönetimimiz de yapıyor. İnsanlara gelir yaratacağı yerde borç yaratıyor. Borç yaratmanın bir şeyi var. İnsanları deli bağlar gibi bağlıyorsun. İnsanlar öyle ki ya bu iktidar değişirse, işte işler şey yaparsa ben bu borcu nasıl çeviririm diye korkuyor. Herkesin kaybedecek bir şey var. Evi var, arabası var, ev düzeni var, dükkanı var. Korkudan e, böyle far görmüş tavşan gibi hareket edemez hale geliyor. Yani borç çok korkutucu bir şeydir. Yani ödeyemezsen icra gelir, rezil olursun. Yani e, bizim halkımızda e, çok yoğundur o. Düşünsene kapıya icra memurları dayanmış, evde halı kilim var, ne varsa yazıyorlar.
Evet.
Veya dükkana gelmişler, e, yazıyorlar. Bunların hepsi önce psikolojik bir etkidir. Yani ekonomik etkisinden dolayı. Dolayısıyla borcun varsa korkun vardır. Eskiden Türk halkının borcu yoktu, korkusu da yoktu. Yani ben diyordu en kötüsü soğan ekmek yerim. Gerçi şimdi soğan ekmek de pahalı. Kafamı da bir yere sokarım, idare ederim diyordu. Ama borcu idare edemezsin, ödeyeceksin hep.
Şimdi eşinden dostundan borç aldıysan, ben senden işte bin dolar borç aldıysam, ya Ebru bu ay param yok. Nasıl dolar bazında bir sonraki ay vereyim diye nazım geçer. Ama bunu bankaya yapamazsın.
Tabii.
Çeke senede yapamazsın. Bu dünyada yaratılan borç krizi bir yerde çok sağlam patlayacak. Ne zaman patlayacak kimse bilmiyor ama herkes patlayacağını biliyor. Ya balon durmadan şişiyor, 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 şişiyor. Bir yerde bir iğne dokunacak ve o zayıf noktadan patlayacak. Ve o zaman işte tam bir felaket olacak. Ee, onun için bu tip öngörüler, doğru çıkma olasılığı yüksek öngörüler, kale almak lazım. Yani hemberek üstü zemberek olur sonra.
Peki, çok teşekkür ediyorum o zaman. Yarın görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.